Ay maşallah ya. Yoruldum biliyor musun? Şöyle uzanayım dedim şuraya. Baktım bir ses geliyor buralardan bir yerden.
Dinlenmek için uğradığı parkta duyduğu ses daha göbek bağı bile kesilmemiş bir bebeğin hayatını kurtardı.
Daha yeni doğmuş bebek.
Yürek yakan olayın yaşandığı Arnavutköy'deki şehir parkındayız. Yeni doğmuştu küçücük bir bebek.
Buraya mı bırakmışlar abi? Poşetin içinde.
Üzerinden saatler geçti ve sesler çıkarmaya başladı. O anda tesadüfen bir vatandaş yanından geçiyordu. Sese doğru ilerledi, bebeği gördü ve sonra da müdahale etti.
Duyduğu sese kayıtsız kalmadı Cengiz İlk.
Baktım orada bir çanta var. Ya çantayı çektim, içine baktım bir bebek daha yeni doğmuş. Bir şey ya.
Epey orada kalmış abi.
He?
Çok almış.
Hemen güvenlik görevlilerine haber verdi.
Şuralarında şöyle lekeler var herhalde, güneş mi yakmış, ne olmuş?
Abi bir doktora götürün bir baksınlar.
Atmışlar, yapmışlar. Şerefsiz.
Ben üstünü açmasaydı olmuştu.
Bunun burasına ne olmuş abi?
Morarmış.
Ya yok böyle bir şey ya.
Bebeğe ilk müdahale yapıldıktan sonra hemen en yakındaki Arnavutköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Çünkü çok acıkmış ve çok üşümüştü. Testleri, tahlilleri yapıldı ve gelen ilk bilgilere göre bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Buraya mı bırakmışlar abi? Poşetin içinde. Yapma ya.
Talihsiz bebek şimdi güvenli ellerde. Polis onu parkta bir başına bırakanları arıyor.
Onun içinde ne var? Onun içinde yemek var galiba.